Ev yapımı telgrafımız. Şurada anahtarı. Burada ise kendisi bulunuyor. Şurada güç kaynağımız. on iki voltluk. Evet, şimdi test edeceğiz. S O S göndermeyi deniyorum. Bakalım. Başı pek net olmasa da biraz anlaşılır. Bir daha deneyelim. Evet, bir daha deneyeceğiz. Başarısız denememizden sonra. Bu sefer daha net gönderdik arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Silindiri açmamız gerekiyor görmek için. Biraz uzun sürüyor. Keselim burayı. Evet, üç kısa, üç uzun, üç kısamızı gönderdik. Telgrafımız çalışıyor.